Hafta.
Gördünüz değil mi ayaklarını? Evet, kolunu. Bak elini oynattı. Burası göbek kordonu bunlar.
Ha, evet.
Heh.
Oh. İyi mi peki hani bu şeye göre?
Heh. İyi, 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 iyi. Son adet bakalım. Bakın gözü yüzü tekrar size tümüyle gösterdim. Oldu. Yani bugün iyice gördün Seren.
Evet, teşekkürler. Bayağı belli ya, evet.
Heh.
yirmi iki haftaya göre daha iyi olmuş.
Heh. Evet.
Tekmelerini çok net hissediyorum artık. Hareketleri.
Evet, hareketlerini de hissediyoruz.
Evet.
Evet. Omurgası şu ortada gördük.
Hı hı. Cinsiyeti burada görünüyor mu?
Gördük yani ben kız diyorum artık.
Evet, siz aşağısı da böyle.
Eh. Beyin erkek gördük değil mi efendim?
Evet.
Buna getirmeyi bakın. Omurgası tümüyle değil mi?
Evet. Oynuyor şu anda zaten hissediyorum.
Şurası idrar kesesi.
Kesesi.
Artık alıştın.
Evet evet öğrendim hepsini.
Değil mi? Kalbi de burada atacak şimdi.
Atıyor.
Kalbi de attı. Ensesi burada. Gördük değil mi enseyi?
Evet.
Kuyruk sokumu.
Evet.
Burada. Serencimi iyice gördük.
Aynen. <laughs> Teşekkürler.
Hadi bakalım.